40 yıl önce söylediğim söz benim için hala geçerlidir. Ticaret varsa düşmanlık yoktur. Rekabet vardır. Evet. Zaman zaman bu masada oturan herkes birbiriyle anlaşmazlığa düşmüştür. Ama bugün bu anlaşmazlıklar son bulmuş. Yeni anlaşmalara adım atılmıştır. Gördük ki biz birbirimizle düşmanlık ederken elimize zarardan başka hiçbir şey geçmemiştir. Bu düşmanlıklardan vazgeçip birlik olursak bütün dünyaya göstereceğiz ki Doğu'nun ticaret merkezi burasıdır. Şahsen ben bu birlikteliği sağlamak için elimden gelen her şeyi yaptım. Hem bu masadakileri ikna ettim, hem uluslararası dostlarımızı. Bundan sonra bize düşen bu işbirliğini kazanca kara dönüştürmek. Bu anlaşmayı bozan sadece beni değil, her şeyi karşısına alır. Bu anlaşmayı bozan ben olmayacağım. Bizi bir araya getirdiğiniz için buradaki tüm arkadaşlar mutlu, umutlu. Uzun zamandır süren savaş bugün itibariyle ticarete dönüştü. Bu barışın sürmesi, bu ticaretin kazançlı hale gelmesi için ben Rusya'daki bir müttefikiniz olarak tam desteğimi sizlere sunuyorum. Benim anlamadığım. O soğuk memleketten buraya mı taşındın? Yani artık İstanbul'da mı yaşayacaksın? Hayır. Buraya kriz çözmeye geldim. İstanbul'a. Krizler çözüldüğüne göre... ...yerime ortağımı bırakıp... ...ülkeme döneceğim. Bir de ortağın mı var? Evet. Toplantıya gelmeden önce... ...Yılmaz Bey'e bilgilerini verdim. Ünal Bey'e sunacak. Ünal Bey kabul ederse masamıza oturacak. Evet haberim var. Yılmaz söyledi. Benim için fark etmez. Ha Viktor, ha Moskov Özkan. Özkan mı olacak yeni Sibiryalı? Evet, siz tanıyorsunuz Özer Bey. Tanıyorum da pek iyi tanımıyorum. Bildiğim kadarıyla sadece silah ticareti yapmıyor. CIA tarafından uyuşturucu kartelinin içinde gösteriliyor. CIA sevmediği herkesi bir şekilde damgalar. Bunu siz çok iyi bilirsiniz Özer Bey. Ortan. Uyuşturucu ticareti yapıyor mu? Yapmıyor mu? Yapmıyor. Ama silah sattığımız bazı ülkeler silahın karşılığını uyuşturucuyla ödüyor. Böyle bir durumda ticaretin başka yerlere kaymaması için hepimiz bu değiş tokuşu kabul ettik. Ben böyle bir değiş tokuşu kabul etmedim. Etmem de. Bunu kabul eden ne de ortaklık yapmam. Özkan'ın yapmayacağını garanti edebilirim. Yaparsa ben de öldüreceğimi garanti ederim. Hemen başladın. Şunu şöyle yaparsa öldürürüm. Bunu böyle yaparsa öldürürüm diye. Biz buraya her şeyi konuşmak için çağrılmadık mı? Sen niye çağrıldın bilmem. Ama ben zaten hep burada oturuyordum. Ben buraya ticaret için geldim. Yanlış bir yerde mi oturuyorum? Ola ki abine çekersin. O Özkan denilen adamla iş çevirirsin toz kaçırırsın. O zaman o sandalyede çok fazla oturamazsın. Her şeyi açıkça konuşalım dedi. Konuşalım ki söyleyeceklerim tehdit olarak algılanmasın. Ben uyuşturucu işine girmem. Abim girdi. Yanlış yaptı. Bedelini de ödedi. Ama silahın karşılığında mazot alırım. Altın alırım. Neticede paraya çevrilmesi kolay. Ben cezaevinde Silah kaçakçısı olarak yatarım. Mazot kaçakçısı olarak yatarım. Ama toz kaçakçısı olarak yatmam. Bu masada daha önce de bu konular konuşuldu ve bu konularda mutabık kalındı. Zannederim Hızır Reis'in Tehditkar konuşmasının sebebi... ...masaya yeni katılan arkadaşların bu konuda söz vermesini istemesi. Aynen öyle. Tekrar birbirimize düşmeyeceğimizi... ...ve birbirimizin düşmanı olmayacağımızın garantörü kim olacak? Ölüm olacak, toprak. Kurallar belli. İhanet eden bu masada ölür. Bu masada ölenin intikamı olmaz, alınmaz. Bunları biliyorum Yılmaz. Sadece adil uygulanıp uygulanmayacağını merak ediyorum. Adil uygulanacağı için zaten tekrar bu masaya çağrıldı. Yoksa kimse seni çok özlediğinden gel demedi. Herkes işine baksın. Ticaretini yapsın. Parasını kazansın. Arkadaşlar silah ticaretinden para yetmedi de toz ticaretini mi tartışmaya başladık? Bizim işimiz gayet karlı ve itibarlı bir iş. Baş tacısın, dadaş. Victor garantör olduğuna göre... ...demek ki problem yok. Buradaki hiç kimse... ...daha önce uyuşturucu alışverişinde olmadı. Olacağını da zannetmem. Ben her şeyden önce... ...dökülen kanın durmasından memnunum. Bu uzlaşmayı sağlayan Ünal Bey'e... Viktor'a... ...ve bu uzlaşmaya karşı çıkacağını düşünmeme rağmen... ...burada gayet olgun bir tavır içinde oturan Hızır Reis'e teşekkür ederim. Biz bu halde iş yapabiliyorsak... ...çok kısa zamanda büyük başarılar elde ederiz. Bu olgun tavrımın sebebine gelince... Ahmet kardeşim ihaneti sindiremediği için Supi'yi öldürdü. Supi'yi ben öldür demedim. Ama öldürdüğü için üzülmedim de. Tabii ki uzlaşmanın şartlarından biri olarak... ...Ahmet kardeşimden... ...kan davası güdülmeyeceği söylendiğinde... ...tavrım olgunlaştı. Bu uzlaşmada benim şartım net. Evet. Ahmet devlete teslim edilecek cezası neyse çekecek. Ama karşılığında Ahmet'in ailesinden tek bir kişiye saldırılmayacak, dokunulmayacak. Ve masanın bir üyesi olarak ticaretten payını alacak. Siz Viktor'a sordunuz. Ta Rusya'dan masaya nasıl katılacak diye. Şimdi de ben sorayım. Ta cezaevinden masada Ahmet Bey nasıl el kaldırıp indirecek? Hı? Nasıl fikrini beyan edecek? Bu masada daha önce uygulanan bir usulle kardeşim İlyas Ahmet abisine vekalet edecek. İlyas'ın bana vekalet etmesini istemiyorum. Ailem adına asaleten masada olmasını istiyorum. Olur mu canım öyle şey? Aileme düşen paydan vazgeçmiş değilim. Ama bunun yönetimini İlyas'a devrettim. Çocuklarım daha küçük. Kardeşlerimin de bu işle ilgilenmesini istemiyorum. İlyas'ı da burada çoğumuz iyi biliriz ki... ...senden çok bana ve rahmetli Selim'e kardeşti. Tamam işte vekaleten bakar. Uzatma Hızır. İlyas'ı tanıyoruz. Ahmet senin için neyse İlyas da odur. Sen evet dersen evet, hayır dersen hayırdır. der. Benimle de teslim olma şartım bu. Bunu şimdi söylediğin iyi oldu. Yine de eyvallah. Toplantıdan önce hepinizle vedalaştım. Tekrar yeni bir tören yapmaya gerek yok. Ben İlyas'ı gönderirim. Dadaş, çabuk git, çabuk dön. Vallahi emanet. Agana iyi bak Ateş. Bakarım, aklın kalmasın. Vekilim olarak oturmuyorsun. Asaletten oturuyorsun. Asaletini sakın bozma İlyas. Ölsem de kalsam da... ...sana güvenim sonsuz. Allah mahcup etmesin abi. Çok bekletme bizi çabuk gel. Aramıza hoş geldin İlyas. Abin bu masada oturuyor diye... ...veya manevi kayınpederin ben olacağım diye... ...söylemek istediklerini dile getirmekten asla çekin. Hoş bulduk Ünal Bey. Abim bilir, siz de bilin diye söylüyorum. benim çekingen bir yapım yoktur. Ahmet abi. Söyle yeğenim. Bak sana son kez soruyorum. Gel seni yurt dışına kaçırayım. Ekmeği ekmek diye isteyemediğim yerde ekmek yemem ben. <laughs> e, ne diyorsun Alparslan? Cezamız ne kadar olacak? Abi sen kendini şöyle bir beş yıl dinlenecekmiş gibi düşün. Ulan Alparslan, ölüme gidecek olsam sen ne giderdim? Bana öyle umut verdin ki, beş yıl ne ki? <laughs> あなた! Ahmet abi. Ben zaten beş yıl yatamazdım Alparslan. O yerde yatan Ahmet'i... ...yerde yatmasının sebebi içinizden biriyse... Viktor. Bu işi adamlarından biri mi yaptırdı? Biz bir uzlaşmaya geldik buraya. Ayrıca cezaevine teslim edilecek adamı neden öldürelim? Yılmaz. Bu işi araştır. Ve bunu yapan hadsizi bana bul. Emredersiniz Ünal Bey. Ahmet akşam toplantıda olacak ya. Teslim edilmeden önce... ...Supi'nin kardeşinin acısını dindirsek nasıl olur diyorum. Ünal Bey... ...daha yeni masayı birleştirirken... ...ne yapmak istiyorsunuz? Masa birbirine girer. Masayla ne alakası var? Masadan kimsenin dahli olmayacak. Ahmet teslime götürülürken... ...Supi'nin kardeşi intikamını almış olacak. Neden? Ne menfaatiniz var bu işten? Otoriteymiş. Hızır otoriteymiş. Burada tartışılmayacak tek otorite benim. Benimle tartışma, git Supi'nin kardeşine yeri ve zamanı bildir. Özer. Ünal Bey'in polemiklerinden... Yalanlarından çok sıkıldım. Seninle bir dostluk paylaştık. Eğer Ahmet'imin öldürülmesinin arkasında siz varsanız, şimdi hemen söyle. Masadan kalkacağım ve ölene kadar savaşacağız. Ama sonradan öğrenirsem ne masa bırakır? sağ bırakırım. Hızır Reis. Dostluğumuz ve şerefim üstüne yemin ederim... ...bizimle alakası yok. Katili neden masada arıyorsunuzdur? Bu işi kim yapmış? Kim sıkmış? Supi'nin yeğeni. Yılmaz. Supi'nin yeğeni. Kardeşi. Akrabası. Kim varsa öldürün. Yok edin. Emredersiniz Ünal Bey. Bu da masaya ders olsun, bu masanın kararı olmadan bu masadaki herhangi bir zarar verilirse bunun bedelini sadece kendisi değil sülalesi öder.